Size bir hikaye anlatayım arkadaşlar. Bir derviş varmış. Yanında da bunun bir öğrencisi, uzun zamandır onunla birlikte. Öğrencisi derviş kalkmadan her gün sabah bir saat önce kalkar, ateşi yakarmış, suyu ısıtırmış. Derviş de kalktığında sıcak su hazır olurmuş, abdestini alırmış, namazını kılarmış. Öğrencisi bir sabah geç uyanmış. Ateş yakacak vakti yok. Bunu fark edince suyu almış göğsüne bastırmış, dualar etmeye başlamış. Ondan sonra derviş gelmiş, uyanmış, gelmiş, suyu almış, abdestini almış, namazını kılmış. Sonra gelmiş öğrencisine demiş ki, bugünkü su sanki normal ateşle ısınmamış gibiydi. Gönlünün ateşiyle ısınmış gibiydi, demiş. Öğrencisi de o anda çok şükür. Arkadaşlar, aşkla yaptığınız her şey sizi tamamlar, bütünler. Aksi halde yarım kalır, zayi olur, zihnin içinde kaybolur gider. Tamam. On.